Şu anda Türkiye'mizin, cennet vatanımızın bütün ilçelerinde ciddi manada kan sıkıntısı vardır. İnanın bugün Fatih Devlet Hastanesi'nin başhekim yardımcısı Esen Hocam aradı. Gerçekten çok ciddi kan sıkıntısı var. Zaten insanlık büyük bir imtihandan geçiyor. Bu imtihanda doktorlarımıza, hemşirelerimize, sağlık çalışanlarımıza, emniyetimize zaten çok büyük bir yük düşüyor. Dolayısıyla biz de duyarlı olalım. En yakın Türk Kızılay kan bağış noktasına ne olursunuz ulaşalım ve kan verelim. Dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, ne olursunuz duyarlı vatandaşlarımız, gençlerimiz, her sağlıklı gencimiz kan versin. Kan vermek hem vücudun zekatını vermek hem de bir nevi check-up olmak demektir. Ve ciddi manada aziz milletimizin çok büyük hastalarımız var, acil hastalarımız var, ameliyat olacaklar. Gerçekten kan yok. Vallahi kan yok.